Bir zamanlar çok uzaklarda, büyük bir ormanın derinliklerinde sevimli bir ayıcık yaşarmış. Adı Pamuk'tu. Pamuk, ormanın en neşeli ve en meraklı ayıcığıydı. Her gün ormanda dolaşır, yeni maceralar keşfetmek için koşardı. Bir gece Pamuk gökyüzüne bakarken parlak yıldızları gördü. Her biri pırıl pırıl parlıyordu. En çok dikkatini çeken ise bir yıldızın ışığıydı. O ışık diğerlerinden farklıydı. Bir masalın içinden gelmiş gibi neşeli ve büyüleyiciydi. Pamuk merakla bu yıldıza doğru yürümeye başladı. Ormanda ilerlerken birçok dostuyla karşılaştı. Tavşanlar, sincaplar, kuşlar, hepsi Pamuk'un yolculuğunu merakla izledi. Pamuk hepsine, "Ben yıldız ışığını takip ediyorum. Siz de gelmek ister misiniz?" diye sordu. Dostları Pamuk'a eşlik etmeye karar verdi. Birlikte yola koyuldular. Yıldız ışığı onlara doğru yol gösteriyordu. Gece ilerledikçe ormanın derinliklerindeki gizemlerle karşılaştılar. Ama Pamuk ve arkadaşları korkmadan birlikte ilerlediler. Sonunda yıldız ışığının altında büyülü bir temizlikte bir açıklık buldular. Orada büyük ve ihtişamlı bir ağaç vardı. Ağacın dallarında binlerce ışıldayan yıldız vardı. Bu yıldız ağacıydı. Pamuk ve arkadaşları yıldız ağacının altında bir araya geldiler. Yıldızların ışığı onları sevgi ve mutlulukla dolu bir hale getirdi. Pamuk, "Burada olmak gerçekten harika," dedi. Diğerleri de ona katıldı. O geceden sonra Pamuk ve arkadaşları her gece yıldız ağacının altında buluştular. Birlikte oynar, şarkı söyler, masallar anlatırlardı. Yıldızlar onların dostluğunu gördükçe daha da parlamaya başladılar. Ve işte Pamuk ve arkadaşlarının maceralı yolculuğu yıldız ağacının altında başlamıştı. O günden sonra ormanda yaşayan her canlı Pamuk'un masalını anlatır ve dostluğun, neşenin ve cesaretin gücünü hatırlar.